Elazığ Belediyesi ve Elazığ'da hizmet veren özel bir hastane arasında protokol imzalandı. Protokolle belediye personelleri hastane poliklinik hizmetlerinde yüzde elli, yatan hasta hizmetlerinde de yüzde otuz indirimden faydalanacak. Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz, protokol imza töreni sırasında yaptığı konuşmada imzaladıkları protokolle birlikte personelin sağlık hizmetlerinden indirimli yararlanacağını söyledi.
Biz otuz Mart iki bin on dört tarihi itibariyle göreve geldiğimiz günden bugüne en önemli üzerinde durduğumuz konulardan bir tanesi personelimizin huzurudur. Personelimizin rahat çalışma ortamını temin etmektir. Bu çerçevede personelimizin maaşlarını zamanda ödemeye başladık. Gecikmiş olan, birikmiş olan bütün alacaklarını da defaten ödedik ve bitirdik. Hatta personelimize Ramazan bayramında, Kurban bayramlarında avans vererek onların bu bayramları da rahat ve huzur içinde geçirmelerini temin ettik. Personelimizin ayrıca öğle yemeklerini belediyemizde çıkarmaya başladık ve yemeklerini de öğlen saatlerinde burada yemeye başladılar. Personelimizin çalışma verimini arttırmak, çalışma kalitesini arttırmak ve Elazığ'ımıza daha güzel hizmet verebilmek için elbette personelimizin sağlığı ve sıhhati de önemlidir. Rabbim sağlığımızı ve sıhhatimizi bozmasın. Sağlığımıza bir halel geldiğinde de başvuracağımız yerlerin eksikliğini vermesin. Personelimiz hem poliklinik hizmetlerinde hem de yatak hizmetlerinden daha ucuz ve daha kaliteli hizmet almış olacak.
Özel Sağlık Kuruluşu Genel Müdürü İsmail Akdemir de belediye hizmetlerinden duydukları memnuniyeti dile getirdi.
Belediyemizin çalışanlarına e, hastanemizde daha avantajlı, yerinde, e, sıra beklemeden kaliteli, daha kaliteli bir sağlık hizmeti sunmayı hedefliyoruz bu, bu protokolle. E, ben de e, tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. E, çok teşekkür ediyorum.